Günaydın Erkan Tan. Milyonlarca çalışanı yakından ilgilendiren asgari ücret görüşmeleri bugün başlıyor Erkan Tan. 2021 yılında uygulanacak asgari ücreti belirlemek için bu ay, yani Aralık ayında en az 4 toplantının yapılması bekleniyor. Asgari Ücret Tespit Komisyonu önceki yıllarda Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda işçi ve işveren temsilcilerinin katılımıyla toplanıyordu. Ancak bu yıl sistem değişti. Zira koronavirüs salgını nedeniyle bu yıl yapılacak ilk toplantı bugün video konferans yöntemiyle yapılacak. Bu son derece önemli bir not olarak karşımıza bekliyor. İşçi ve işverenlerin ev sahipliğinde diğer toplantıların, bundan sonraki toplantıların nasıl yapılacağının seyri ise önümüzdeki günlerde belli olacak. İşçi, işveren ve hükümet adına beşer kişiden oluşan komisyonda işveren kesimini Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu, işçi kesimini ise Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu temsil ediyor. Bu yılki asgari ücret görüşmelerinde masada pek çok önemli konu başlığı var. Onlardan birincisi gerçek ve hedef enflasyon, bir diğeri refah payı, bir diğeri geçim maliyeti. Bunlar son derece önemli konular. Asgari ücret görüşmelerinde hem işçiler hem de işverenler taleplerini dile getirecekler, taleplerini ortaya koyacaklar. Asgari Ücret Tespit Komisyonu da bu önerileri dinleyecek ve sonunda bir asgari ücret belirleyecek ve yeni bir rakamı ortaya koyacak. Brüt asgari ücret şu anda günümüzde 2943 lira, net ise 2324 lira olarak uygulanıyor diyelim ve sözü yeniden size bırakalım Erkan Tan.